Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bugünkü derste ne yapacağız aslında? Sınıf yapılarını, aslında class yapılarına geçmek için elimizde olan son argümanı da anlatmamız gerekiyor. O da namespace konsepti. Peki nedir bu namespace? Şimdi bakın, şu ana kadarki kodların hepsinde ben gittim şöyle ifadeler kullandım. Include iostream, sonra dedim ki using namespace std ve int main'in içerisinde şöyle return 0 yazıyorum. Bunun içerisine cout'u gittim çağırdım. Hello world ifadesini buraya koydum. Şöyle çalıştırıyorum. Bakın, hello world yazısını burada çıkardı arkadaşlar. Şimdi bakın, <clears throat> biz burada using namespace std'yi burada sildiğimizde arkadaşlar aslında iostream'in içerisinde tanımlı kütüphanelerin içerisinde bakın cout'u burada bulamıyor. Identifier cout is undefined diyor. Aslında bunu demesinin bir sebebi var arkadaşlar. C'de bu yok ama C++'da bir blok formu aslında daha var. Ben size aslında neyi anlatmıştım? Şuradaki her şey file scope olarak geçiyordu. Şuradaki her şey function scope olarak geçiyordu. Ve bizim aslında böyle iki tane daha ekstra aslında scope'umuz vardı arkadaşlar tanımladığımız. Örneğin şu parametrenin parameter scope ve gerçekten global olarak veriyorsak global scope olarak aslında biz bunları veriyorduk. Şimdi bakın, C'de 4 farklı türü var bunun ama C++'da adamlar bizim için bir farklı tür daha yaratmışlar ve bunları aslında arkadaşlar namespace demişler. Peki namespace ne arkadaşlar? Aslında namespace şu. Bir ad alanı aslında sizin için bu. Namespace keyword ile siz bir ifadeyi yazdığınızda buna gidip bir isim verebiliyorsunuz. Örneğin first space diyorum ve bu alanı açtığınızda aslında bakın burada file scope var ya, şu file scope'un dışında buraya bir ad alanı daha aslında oluşturuluyor arkadaşlar. Peki biz bunu ne için yapıyoruz? Aslında şunun için yapıyoruz. <clears throat> Örneğin aynı isimli iki tane ne alalım? Bir değişken alalım. Sallıyorum işte mesela. Ne olabilir bu? Bir üretim hattında çalışıyorsunuz ve kitap üretiyorsunuz. Bu kitaplardan ikisi de aslında aynı isimli ama bunların kendi içerisinde kullanımları farklı olsun. Örneğin ikisine de biz bunun book diyelim. Yani aslında kitap diyelim. Ama bizim bunlara ayrı ayrı yerlerden ulaşmamız gereksin aslında. Bu yüzden bakın, böyle bir skalanın içine koyduğumuzda aslında biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Böyle bir namespace kavramını buraya koyabiliyoruz. Ve bu namespace'lerin içerisinde biz fonksiyon tanımı yapabiliyoruz. Sınıf tanımı yapabiliyoruz. Ya da atıyorum structure, yapı tanımı yapabiliyoruz.
Yani bizim en geniş olarak bir elimizde file scope var. File scope'tan sonra namespace'imiz var. Namespace'ten sonra ise arkadaşlar function ya da class gibi, aslında class'ta bir daha görmedik ama function scope'umuz aslında bizim elimizde var arkadaşlar. Yani aslında namespace ne işe yarıyor? Sadece ve sadece bu değişkenleri ya da sınıfları ortak bir alan adının içerisinde tutmaya yarıyor arkadaşlar. Şimdi bakın, bizim kullandığımız bir keyword vardı. Bakın, ben cout'u şu anda burada kullanamıyorum ama iostream'i şu anda ekleyebiliyorum. Cout'u kullanmak istediğimde aslında bakın ben using namespace deyip std yazısını aslında buraya koyuyordum arkadaşlar. O zaman bakın, buradaki bu std ne? Std bir namespace. Aynı şöyle adalanılan, yani şöyle bir ifadesi var bunun. Şöyle bir namespace ama nerede tanımlı? Iostream kütüphanesinin içerisinde tanımlı bir ifadeye dönmüş oluyor. Aynı şekilde bakın, adamlar bunları tanımlamışlar ya, bunların için arkadaşlar isterseniz class yazın. İsterseniz fonksiyon yazın. İsterseniz değişken yazın. Bunların hepsinin tanımlarını sıra sıra burada verebiliyorsunuz. Şimdi bakın, ben namespace'in içerisinde bir ifade tanımladığımda <clears throat> başka bir yerde, başka bir alanda bunu kullanmak istersem eğer şu using keyword'ünü kesinlikle kullanmalıyım. Bakın, ben buraya include'u koyuyorum ya iostream'le. IOStream'le ben buradaki kütüphanenin bütün dosyalarını buraya include ediyorum ama main'in bunu görebilmesi için bu file scope'un içerisinde benim using namespace std demem gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde bakın, ben namespace first space'i kullanmak istersem using namespace first space kelimesini de burada eklemem gerekiyor. Çünkü bakın, bu başka bir alanda, main fonksiyonu da başka bir alanda çalışıyor aslında. Ve ben first space ile alakalı herhangi bir şeyi kullanmak istiyorsam burada bu keyword'ü, bu kodu yazmam gerekiyor arkadaşlar. Yani ben burada using namespace std dediğimde aslında iostream'in içerisinde bir ad alanı olduğunu ve bu ad alanının isminin std olduğunu biliyorum. Ben buna using dediğimde bunun kodlarını, kütüphanelerin hepsini aslında int main'in içerisinde detaylı bir şekilde bana verildiğini biliyorum. Şimdi bakın, namespace'leri biz gidip bu şekilde kullanabiliriz using'le ya da arkadaşlar bakın, şunu kullanmak yerine bizim bir operatörümüz var.
İki tane nokta koyuyoruz. Std'nin herhangi bir elemanını ya da fonksiyonu olduğu bildiğimiz fonksiyonların hepsini aslında biz gidip şu sentaksla aslında çağırabiliyoruz. Buraya ne koyuyoruz? Bu namespace'in ad alanının aslında ismini, iki nokta aslında buna ulaşmamız gerektiğini gösteriyor. Aynı aslında bu ne bizim <clears throat> bir structure'da, bir yapıda aslında işte str deyip ok işaretiyle ulaşmamız gibi bir ifadeye geliyor. Ya da yapının içerisinde nokta ile ulaşmamız gibi aslında bir sembole karşılık geliyor. Yani biz aslında burada bakın iostream'e ekledik. Std iostream'in içerisinde bir namespace ve eğer onun herhangi bir fonksiyonunu kullanmak istiyorsak bakın direkt olarak bakın burada biz bunu çağırabiliyoruz. Ya da arkadaşlar cout, yani şunun aslında aynısını yazıyorum bakın buraya. Ya da şu ifadeleri ben kullanmak istemiyorsam burada using namespace std'yi buraya ekleyebiliyorum arkadaşlar. İki tanım da geçerli. Ama bakın bu direkt olarak nerede olduğunu söylüyorsunuz çünkü kütüphane ekli. Diğeri ise using yazdığınızda bunun içerisinde, bu ad alanının içerisinde hepsini zaten alabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu benim ilk örneğimde. Yani namespace aslında bir ad alanı ve aslında değişkenleri, fonksiyonları belli bir yerde toplamak, düzenli bir şekilde toplamak için ve aynı zamanda aynı isimli fonksiyonları birbirinden ayırabilmek için, aynı isimli değişkenleri birbirinden ayırabilmek için kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben buraya geliyorum include'la iostream'i bir tanımlıyorum. Int main'imi buraya yazıyorum. Daha yeni öğrendiğimiz için şöyle std'nin ifadesiyle falan yazacağım bunları. Şimdi bakın ben burada gideyim kendim özel bir namespace oluşturayım. Ama bakın namespace diyeyim buraya. Sallıyorum, bu namespace'in ismi first space olsun. Şöyle bir boşluğun içine koyayım. Ve bunu da alayım gideyim main fonksiyonunu bunun içine koyayım arkadaşlar. Şimdi bakın ben şöyle clear diyorum. Ben bu programı çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar. Burada bakın bu program çalışmadı. Niye çalışmıyor aslında biliyor musunuz? Sizin burada int main fonksiyonu herhangi bir namespace'in içine koyabilme ihtimaliniz yok arkadaşlar. Std'nin içerisine bakın. Şunu da using namespace yapayım tabi burada. Using namespace std diyeyim bakın. <clears throat> Bu <clears throat> main fonksiyonun içerisinde cout'la hello world yazalım. Ve endl'yi koyalım bakın buraya. Tekrardan çalıştırıyorum bunu. Execution'a geçmeye çalıştığında aslında arkadaşlar burada ne yapıyor?
Bu kod çalışmıyor arkadaşlar. Çünkü <clears throat> bu kodda şu anda main'i derlemesi gerektiğini kod anlayamıyor arkadaşlar. O yüzden bakın şunu şöyle alıyorum bir. Şuraya koyuyorum. Hello World yazısını yazıyor. Şimdi bakın namespace first space ifadesini ben buraya yazdığımda arkadaşlar aynı şekilde gidiyorum, bir de second space oluşturuyorum burada. Yani ikinci bir alan ismi oluşturuyorum. Şimdi ben bunları yaptığımda bakın integer a diye bir değişkenim olsun ve ben buraya 5 koyayım arkadaşlar. Bu şekilde. Burada da bir integer a olsun ve buraya da 7 ifadesini koyayım. Şimdi cout'la hello world yazdım. Ben second space'in içerisindeki a'ya ulaşmak istersem bakın. Second space'in içerisindeki a'ya ulaşmak istersem iki nokta koyup a ifadesini buraya yazabiliyorum arkadaşlar. Ve ben bunu bakın yazdırırsam cout endl diyorum bakın yine buraya. Şöyle. Ve bunu çalıştırıyorum. Bakın A ifadesi artık second space'e ait oluyor. Ve ben bunun içerisine bakın bir değişken tanımlayabiliyorum. Aynı şekilde first space'in içerisine de bir değişken tanımlayabiliyorum. Eğer bakın ben burada A yerine bakın first space'i yazdırsaydım arkadaşlar 7'ye 5 ifadesini çıkaracaktı. Yani ben bir sistemin içerisindeki değişkene atama yaptığımda first space veya second space dediğimde onlara ulaşmak istiyorsam bakın onların özel isimlerini, adlarını vermem gerekiyor sırasıyla. Şimdi bakın bunları yorum satırına alıyorum. Ben şimdi yorum satırına aldığımda cout'un içerisinde A yazdırıyorum ve endl yapıyorum. Bakın A'yı ben burada yazdırdığımda bu ifadenin içerisinde A'yı şu anda görebiliyor mu? Göremiyor. Neden? Çünkü bakın bu namespace burada, bu namespace burada ve bu ikisini de aslında ben buraya eklemedim. Peki ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Using namespace diyorum. First space. Bakın eğer ben buraya first space yazarsam gidiyor bu sefer first space'te A'yı 5 olarak görüyor. Second'da 7. Ben bunu tekrardan çalıştırıyorum şimdi. Bakın 5 ifadesini görüyorum. Aynı şekilde bakın buraya ben second space'i yazsaydım bu sefer. Bu sefer 7 ifadesini görüyorum. Ama bakın A aynı. İkisinde de A var ama biri first space'in, biri second space. Şimdi bakın ben buraya gelip using namespace first space ifadesini buraya ekliyorum. Namespace'in içerisinde.
Şimdi bakın. A is ambiguous dedi. Bu ne demek? Bakın bu adam burada gidiyor bakıyor, diyor ki ulan diyor benim diyor bir tane first space'im var diyor, namespace. Eğer ben bunu using ile eklersem main'in içinde kullanabiliyorum. Second space'im de var, bunu da kullanıyorum. Ama bakın arkadaşlar, burada A yazarsanız ikisinde de aynı isimli bir değişken olduğu için hangisini seçeceğini bilmiyor arkadaşlar bu. O yüzden bakın ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? First space'i buraya eğer alırsak, iki noktayla burada ulaşırsak bakın. Buradaki aslında bu anomaliden kurtulmuş oluruz. Ama iki namespace'e de aynı isimli bir değişken varsa bu değişkenlerin ikisine de aynı anda ulaşamıyoruz. Ama first space'in A'sı ya da second space'in A'sı ifadesini buraya atayabiliyoruz arkadaşlar. Ama ben bunları operatörsüz kullanmak istersem ya bu ikisinden birini sileceğim ya da şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Ama bakın A'yı orada hala nasıl kullanacağını bilmiyor. Çünkü bakın bu second space'i mi first space'i mi siz bu derleyiciye bunu detaylı bir şekilde söylemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki derste bunların fonksiyon örneklerini ve namespace'in içinde namespace nasıl kullanılıyor aslında onların örneklerini size yapmaya çalışacağım arkadaşlar.